Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, video serimize devam ediyoruz. ÖSYM'nin sorma ihtimali yüksek olan sorulardan oluşturduğumuz video serimizde dördüncüsüne geldik. Bugün yine e, türev alma kurallarından en güzel soruları ÖSYM'nin mantığında, ÖSYM'nin sorması muhtemel olan kazanımlardan oluşan soruları beraber çözeceğiz. Bugünkü yayın evimiz Ergi Yayınları. Barış Çelenk Yayınları'nda olduğu gibi en özel soruları bulup sizin için hazırladım. Ergi Yayınlar'dan en kaliteli sorulara başlıyoruz. İlk sorumuz gelsin. İlk sorumuz arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi F ve G'nin türevinin e, grafikleri verilmiş. ÖSYM bu tarz soruları çok seviyor. Çünkü birkaç bölümü, birkaç branşı bir arada soruyor. Bakın burada hem analitik geometri bilgilerimiz olacak, hem fonksiyon bilgilerimiz olacak, hem de türevle alakalı bilgilerimizi yoklamış arkadaşlar. Bunun için ÖSYM bu sorulardan çok sormuş. Evvelki yıllara baktığınızda e, her sene en az bir tane bunun gibi e, birden fazla bölümü için alan sorulardan gelmiştir arkadaşlar. Şimdi bakın ne demiş bize. Verilenlere göre G bileşke F'in türevinde üç nedir diyor. Şimdi biz şöyle yapalım. G bileşke F'nin türevinde x'i bulalım önce. Şimdi bu bir bileşke fonksiyonu. Biz bileşke fonksiyonun türevini alırken önce içini türevini alıyorduk. F türevi x çarpı g'nin türevinde fx olarak yazıyorduk. Daha sonra benden üç yazmamı istemiş. F'in türevi üç çarpı g'nin türevinde f üç bulmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada f fonksiyonu denklemi vermiş. Siz bu f fonksiyonunun denklemini yazabilirsiniz grafiğe bakarak. Nasıl yaparız hocam? Bakın isterseniz şöyle yapalım. Bu f fonksiyonun eğimine bakalım. Şöyle yazayım. F fonksiyonu için. Hocam eğimi karşısı dört birim, komşusu iki birim. dört bölü ikiden iki. Peki geçtiği noktalardan birine bakalım. Hocam ikiye sıfırdan geçiyor. O zaman ben bu denklemi şöyle yazarız. Y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir yazıp bu fonksiyonun denklemini kullanalım. y bir dediğimiz sıfır, eğimi iki, x eksi x bir dediğimiz de şuydu. Bakın x eksini ikide kesiyor. Yani fx fonksiyonunun denklemi ne oldu arkadaşlar? iki x eksi dört oldu. Cepte dursun. Peki bize f'in türevinde üçü sormuş. F'in türevinde üçü bulalım. Hocam zaten bu f'in türevi üç eğim biraz önce bulmuştuk, buydu. Kaçmış bu? ikiymiş. Türevi aldık. Peki g'nin türevinde f üç demiş arkadaşlar. f üçe dikkat edelim. f üç yazalım burada arkadaşlar. f üçün ne olduğunu bulalım. üç kere iki altı eksi dörtten. Hocam burada iki çıktı. Şimdi g'nin türevinde iki. Bakın bu sefer de bu g'nin türevi denkleminde ikiyi bulmam lazım. Şimdi bizim g'nin türevini kurabilmemiz için yine biraz önce yaptığımızı kullanalım. Arkadaşlar g'nin türevi fonksiyonu kurabilmemiz için. Bakın eğimini bulalım. Eğimini bulacak olsak bakın ne yapıyor? Karşısı kaç? iki birim hocam. Komşusu kaç hocam? Komşusu da dört birim. iki bölü dörtten buranın eğimi bir bölü iki gene.
Hocam geçtiği nokta sıfıra ikiden geçiyor. Bakın şuradan geçiyor. O zaman yazıyoruz. Y eksi y bir eğim çarpı x eksi ne diyeceğiz? sıfır diyeceğiz. Yazmamıza gerek yok ama yine de yazayım. Demek ki g'nin türevinde x fonksiyonu şöyle yazılacakmış. X bölü iki artı ikiymiş. G'nin türevinde iki yazmamızı istiyor. Hemen biz g'nin türevinde iki yazarsak sonuç kaç oldu? üç oldu. Bakın burası üçmüş. iki ile de çarparsak sorumuzun cevabı kaç olur? altı olur diyecekmişiz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz da iki bin yirmi iki yılında çıkan bir sorunun benzeri arkadaşlar, beraber okuyalım. Dik koordinat düzleminde sıfır altı açık aralığında tanımlı f fonksiyonu grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Hx fonksiyonu bu arada bakın köşeleri şekildeki gibi x, x virgül fx ve fx olmak üzere bir dikdörtgen tanımlanmış. Hx fonksiyonu buranın alanını ifade edecekmiş arkadaşlar. Peki o zaman biz buranın alanını şöyle ifade edebilir miyiz? Hx fonksiyonu eşittir. Bakın şurası x çarpı fx biçimde yazabilecekmişiz. Tamam, bu cepte. Buna göre diyor ki h'ın türevinde iki kaçtır diyor. Hemen h'ın türevini alalım. Birincinin türevi çarpımı türevine göre yapıyorum. Çarpı ikinci artı birinciyi aynen yaz, ikincinin türevi. Doğru yazdık. Şimdi iki yazmamızı istiyor. iki yazalım. f iki artı iki çarpı f'in türevinde iki biçimde yazıldık. Peki bakalım burada ne vermiş? f ikiyi sekiz vermiş hocam. Burası sekizmiş. iki çarpı f türevi ikiyi de eksi bir vermiş. Al, soru çok kolaymış gördüğünüz gibi. sekiz eksi ikiden sonuç kaç ediyor? altı. Şimdi aynı sorunun birazcık daha karışığını çözelim arkadaşlar. Bak bu sefer fx fonksiyonu grafiği değil de türevinin grafiği verilmiş. X eksenini üçte kesiyor ve yine hx fonksiyonunun e, eşiti neymiş? X ile bu fonksiyonun dikkat ederseniz türevinin çarpımına eşitmiş. Ve bana h'ın türevinde ikinin eksi iki olduğunu soruyor. Hemen h'ın türevini alalım arkadaşlar. Çarpımın türevine göre alıyorum. Birinci türevi bir. İkinci olduğu gibi yaz. Artı birinciyi aynen yaz. İkincinin türevi dediğim zaman iki tane türev olur. Peki burada bir de şunu söylemiş. Bakın dikkat ederseniz fx fonksiyonu sabit terimi sıfır olan ikinci dereceden, yani fx fonksiyonu madem ikinci derecedense ax kare artı bx artı c olması gerekirken sabit terimi sıfır dediğinden dolayı ne yapacağız arkadaşlar biz buraya? Ax kare artı bx diyecekmişiz. Peki birinci türevi lazım. Bakın birinci türevini alırsam ne yapıyor buradan? iki ax artı b oluyor. İkinci türevinde ise ne yapacakmışız arkadaşlar? Bir daha türev alırsak iki alacak. Peki bunları yazalım. Şimdi f'in türevi demiş. Hemen türevini alırsak ne yaptı burası? iki ax artı b. Artı x çarpı f'in ikinci türevi iki a. Kaç yaz diyor? iki yaz diyor. iki yazarsak bakın burası ne oldu? dört a artı b. Burası ne oldu arkadaşlar? dört a oldu. Kime eşit olacakmış bu? Eksi iki. Yani sekiz a ile b'nin toplamı kime eşit oluyormuş? Eksi iki. Başka ne biliyoruz? Dikkat ederseniz f'in türevinde üç yazarsak sıfır oluyormuş. Ha bakın burada bunun köklerinden biri üç olduğu için f'in türevinde üçün görüntüsü sıfır olacakmış. altı a artı b eşittir sıfırdan. Diyor ki b gördüğün yere eksi altı a yazacaksın. Hemen b gördüğüm yere eksi altı a'yı yapıştırıyorum. Yapıştırdık bakın. iki a eşittir eksi iki olur.
A sayısı buradan kaç olur? Eksi bir olur. A eksi bir ise B sayısı buradan kaç olur? altı olur. Bu durumda biz fx fonksiyonu yazabiliriz. A'yı eksi bir bulmuştuk. Bakın fx fonksiyonu burada. Eksi bir bulmuştuk. Eksi x kare oldu. B'yi altı bulmuştuk. O da altı x oldu. Peki bana ne diyor? F'te üçü soruyor. Hemen üçü yazalım. üç yazarsak eksi dokuz artı on sekizden sorumuzun cevabı kaç olur? dokuz olur deriz. Bu soruda çok özel sorulardan biri. Bu yorumu mutlaka dinlemelisiniz arkadaşlar. Bakın ne demiş? F'in ve türevinin grafikleri verilmiş. Bakın burada dikkat et. F türev bileşke f'in türevini sıfır yapan kaç farklı kök vardır diyor. Şimdi biz bunu T Y T bilgimize nasıl yazarız? Bakın burayı nasıl yazıyorum? Hocam burayı ben f türev fx yazıyorum. Şimdi biz bunun türevini alacağız. Bu bir bileşke fonksiyon. Önce içinin türevi alınır. F türevi x aldık. Sonra bakın bunun türevini aldığım zaman f'in ikinci türevi oluyor. İçindekinin olduğu gibi yazıyorduk. Peki buranın sıfır olmasını istiyoruz. Zaten bakın f'in türevi burası. Hocam f'in türevinin kaç kökü var dikkat ederseniz f'in türevini sıfır yapan iki kök var. Buranın iki kökü olduğu açık gözüküyor. Şimdi gelelim buraya. F'in ikinci türevi diyor. Şimdi bu f fonksiyonu. Ben bunun bir daha türevini alırsam, bir daha türevi, yani bakın şuraya dikkat ederseniz buranın eğimi kaç? Sıfır. F'in ikinci türevinde iki sıfırdır. Başka sıfır olan yer yok. Yani bu fx'i, fx'in iki olduğu kaç tane kök varsa o zaman sonucu sıfır oluyor. Peki fx fonksiyonun iki olduğu yere dikkat edin. Şurada ikini çizelim. Hocam bakın burası iki. iki yapan kaç tane x değeri var? Bakın buradan da üç tane kök geldi. Gördünüz mü? üç kök de buradan geliyor. O halde iki kök buradan geliyor. üç kök de buradan geliyor. Toplam kaç kök oldu? beş kök oldu. Arkadaşlar bu çok çok güzel bir soru. ÖSYM'nin de mutlaka soracağı sorulardan biridir. Artık bu sene mi gelir, sonraki sene mi gelir? Gerçekten çok özel bir soruydu. Şurayı bir kez daha açıklamak istiyorum. İkinci türevin sıfır olduğu yer bakın. Bu türevinin grafiği. Bunun türevini sıfır yapan yer burasıdır. Gördünüz mü? İkinci türevinde iki sıfırdır. Yani içi iki olduğu zaman sıfır oluyormuş. O zaman içini iki yapan kaç tane x değeri var? Hemen içinde kim var? Fx var. Fx'i iki yapan köklere baktım. üç tane geldi. O zaman beş tane olur deriz. on numara beş yıldızlık bir soruydu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bu soruda da şöyle özel bir durum var. Bu soruyu her arkadaşımız bilmeli. Burada neye dikkat çekmemiz gerekiyor biliyor musun? Bakın hem kendisi sıfır oluyor hem de türevi sıfır oluyor. Hem kendisi hem de türevi. Şimdi bunu ben şöyle size ispatlayayım. Aklınıza kalsın diye çiziyorum. Fonksiyon hem iki noktasında kendi sıfır olmuş hem de dikkat ederseniz türevi sıfır olmuş. O zaman bakın şöyledir. Fonksiyonumuz bu iki noktasında dikkat ederseniz şöyle teğet olmak zorundadır. Hocam niye? F iki de sıfır olacak. Bakın iki noktasındaki eğimi de sıfır olacak. Yani o zaman iki noktasında ne olması gerekiyormuş demek ki burada? Çift katlı kök olduğunu gösteriyor. İşte bu ifadenin anlamı çift katlı kökü var demektir. Demek ki o zaman şöyle diyeceğiz. Bir P A bir de P'nin türevinde A diyorsa hocam bu fonksiyonda x eksi a'nın karesi vardır deriz. Tabi bu ne zaman? Sıfır olduğu zaman burası. Peki şimdi o zaman biz polinomumuzu yazalım. Px polinomu bakın nasıl yazılır.
Köklerinden bir tanesi bir. X eksi bir yazdım. Bir tane de iki katlı kökü varmış iki noktasında. X eksi ikinin karesi. Bir de baş katsayısı var. Hemen oraya da a yazıyoruz. Bakın diyor ki Px polinomunun sabit terimi dört. Bunu vermiş ki a'yı bulalım. Yani ben bu polinomda sıfır yazarsam dört olacak. sıfır yazdım a. Eksi bir, eksi ikinin karesi dört eşittir dört olacağını bakın burada söylemiş. O zaman dört olabilmesi için a'nın kaç olması lazım? Eksi bir. Bu durumda Px polinomu işte bakın eksi bir çarpı x eksi bir çarpı x eksi ikinin karesi olarak yazılır. Bana P üç kaçtır diyor. Hemen x gördüğümüz yere üç yazıyoruz. Eksi bir, üç yazarsam iki, üç yazarsam bir oluyor. Çarptığım vakit sorumuzun cevabı kaç olur? Eksi iki olur. D şıkkı deriz arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin sevdiği tarzda görsel bir soru. Zor gibi gözüküyor ama bakın ne kadar kolay, beraber gösterelim. F pozitif gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyondur demiş. Şekil birde bir kenarı fx fonksiyonu ile modellenen bir kare. Şekil ikide bu her bir kenar x birim artırarak, bakın şuraları x birim artırarak oluşturan bir kare daha verilmiş. Diyor ki bu alandaki artış miktarı hx'miş. Bakın alanın artış miktarı. Şimdi ben bu alan artış miktarını nasıl yazacağız? Şimdi en son halinde bir kenarı neydi? Hocam bir kenarı x ile fx'in toplamıydı. Son durumdaki bu. Alanı dediği zaman karesini alırız. Bundan ilk alanı çıkartırsam, fx'in karesini çıkartırsam artış miktarını bulurum. Bakın alanın artış miktarını bana ne olduğunu vermiş hx. Şimdi burayı açıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yazdık. Ondan sonra fx'in karesi. Hocam onu da yazdık. Bir daha fx'in karesi var. E bunlar birbirini götürüyor. Demek ki hx fonksiyonu o zaman şöyle yazılabilir mi? X kare artı iki x çarpı fx olarak yazılır diyecekmişiz. Şimdi bana diyor ki bu h'ın türevini alalım diyor. Sonra da kaç yazalım diyor? iki yazalım diyor. H'ın türevini yazıyorum. Hemen h'ın türevinde x. Burasının türevi iki x yazdık hocam. Yalnız burada türev alırken birinci ve ikinci diye yazacağız. Birincinin türevi yani iki x'in türevi iki. İkinciyi olduğu gibi yaz. Artı birinciyi aynen yaz. İkincinin türevi. Onu da yazdık. Sonra diyor ki buraya iki yazıyoruz. Yazalım. O zaman burası dört oldu. Burası iki çarpı f iki oldu. Hocam burası iki yazarsak dört çarpı f türev iki oldu. Şimdi bakın f ikiyi bize kaç vermiş hemen bakalım. Hocam f iki nerede? f iki de f'in türevi iki de üç vermiş. Bu da üç olacakmış. Bu da üç olacak. Hesaplayalım. Burada dört var. Artı üç kere iki altı. dört kere üç on iki. on sekiz yirmi iki olur. Sorumuzun cevabı C şıkkı diyecekmişiz arkadaşlar. Bu soruda öğrencilerin içinden çıkamadığı, bu sorunun içinden beni çıkartın diye bas bas bağırdığı sorulardan biri. Hep kayboluyorlar, işlem hatası yapıyorlar. Bu soruyu da bunun için çözüyorum arkadaşlar. Dikkatimizi nereye vereceğimizle alakalı. Şimdi şu verilenlere göre h'ın türevi eksi bir kaçtır diyor. Bakın h'ın türevini alacağız. Şimdi ben bu h'ın türevini alayım.
Bakın burası bir bileşke fonksiyondur. Burası nasıl bir fonksiyonmuş arkadaşlar? Bileşke fonksiyon. Bileşke fonksiyon türevi alınırken önce şu içinin türevi alınır. İçinde de çarpım biçiminde fonksiyonlar var. Önce bakın o x çarpı fx'in türevini alıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinciyi aynen yaz. İkincinin türevi. İçinin türevini aldık. Daha bitmedi. Sonra diyorsunuz ki bakın burada ne var? F var. F'in türevinde içini hiç karıştırmadan olduğu gibi yazıyoruz. Genelde öğrenciler burada hata yapıyor. Peki şimdi diyor ki eksi bir yazmamı istemiş. H'ın türevinde eksi bir yazıyor. Burası f eksi bir. Eksi f türevi eksi bir. Gelelim buraya. F'in türevinde eksi bir yazarsam eksi f eksi bir olur. Şimdi diyeceğiz ki hocam bize f bir vermiş. Burada f eksi bir, f türevi eksi bir çıkmış. Bakın burada şuraya dikkat edin. Ne yazıyor arkadaşlar burada? Bu fonksiyon nasıl bir fonksiyonmuş? Tek fonksiyon. Tek fonksiyon ne yapıyordu? İçindeki eksiği önüne kusuyordu. Yani f eksi x eşittir eksi fx olarak yazılırdı. Peki türevi ne olur o zaman? O zaman f türevi x, bakın fx tek fonksiyonsa türevi nasıl bir fonksiyon olacaktır? Çift fonksiyon olacaktır ve eksi yutacaktır. Şimdi dikkat. Bakın bu f fonksiyonu tek fonksiyondu. Eksi önüne attı. Önüne atarsa f bir biçimde yazılır. Türevi çift fonksiyon olduğu için içindeki eksiği yuttu. F'in türevinde bir kaldı. Şuraya dikkat. Sonra f'in türevinde bakın burası f fonksiyonu tek fonksiyondu. Eksi önüne attı, artı f bir biçimine getirmiş olduk. Şimdi bakın f biri kaç vermiş? Hocam burası bir. Bu da birdi. O zaman burası eksi iki oldu. Çarpı f'in türevinde f birdi. f bir zaten şuradan bir olduğunu görmüştük. Peki f türevi bir de birdi. Eksi iki çarpı birden sorumuzun cevabı kaç olur? Eksi iki olur deriz ve gerçekten de dikkat edilmesi gereken çok özel bir soru arkadaşlar. Bu soruda arkadaşlar bakın eğer siz f fonksiyonu tek fonksiyon alıp da türevini de tek alırsanız sonucu ne yaparsanız C şıkkı bulursunuz. Bunu bilerek C şıkkını şıklara koymuş ki öğrenciler C şıkkını bulduğu zaman tamam ben bu soruyu kesin doğru yaptım deyip keyifli keyifli önüne devam etsin. Halbuki öyle değil. F fonksiyonu tek fonksiyonsa türevi çift fonksiyondur. O zaman buradaki eksiği bu yutacaktır. Eğer siz burada eksiği ne yapsaydık tek fonksiyon olarak önüne atsaydık burası artı olurdu. Sonuç sıfır çıkardı. Böylece de sazan gibi düşmüş olurduk. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar türev almayla alakalı ÖSYM'nin sorma ihtimali yüksek olan soru tiplerinden bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda yine buna benzer özel sorulardan çözüp türev almayla alakalı ÖSYM bu sorulardan sorar videosunun sonuna geleceğiz. Neye geçeceğiz arkadaşlar? Türevin geometrik yorumuyla alakalı ÖSYM'nin soracağı o özel soru tiplerine gelecek. Asıl bundan sonraki soru tipleri bizim için çok çok önemli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Bizi desteklemeyi, bizi tavsiye etmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.